Eğitimgen Akademi, İngilizce dil becerilerini geliştirmek için her yaş ve seviyeye uygun kapsamlı bir eğitim programı sunmaktadır. İlkokul, ortaokul, lise ve yetişkinler için düzenlenen derslerimizle İngilizceyi etkili bir şekilde öğrenme fırsatını yakalayabilirsiniz. Eğitimgen Akademi'nin önceliği, öğrencilerin İngilizce becerilerini güçlendirmek amaçlı bireysel çalışma programları hazırlamak, bu programları da öğrencilerin gerek dil bilgisi, gerek yazma, okuma ve konuşma becerilerine yönelik içeriklerle desteklemektir. Bu nedenle küçük gruplar halinde düzenlenen İngilizce derslerimizle öğrencilere interaktif bir ortamda İngilizce pratik yapma imkanı sunmaktayız. Bu gruplar öğrencilerin birbirleriyle etkileşimde bulunarak güvenli bir ortamda konuşma, yazma ve dinleme becerilerini geliştirmelerini sağlar. Grup dersleri dışında Eğitimgen Akademi'de birebir dersler için öğrencilerin seviyelerini doğru bir şekilde belirlemek adına bireysel ön testler uygulanır. Bu ön testler sonucunda her öğrenciye uygun olan seviyeye göre bireysel bir ders programı oluşturulur. Böylece öğrencilerin bireysel ihtiyaçlarına ve hedeflerine uygun bir şekilde İngilizce öğrenmeleri sağlanır. Derslerimiz deneyimli ve alanında uzman İngilizce öğretmenleri tarafından verilmektedir. Öğretmenlerimiz öğrencilerin motivasyonunu arttırmak ve öğrenme sürecini keyifli hale getirmek için çeşitli etkileşimli öğretim yöntemleri kullanır. Sınıf içi etkinlikler, oyunlar, grup çalışmaları ve gerçek hayattan örneklerle öğrencilerin İngilizceyi günlük hayatta kullanma becerilerini geliştiriyoruz. Eğitimgen Akademi'nin İngilizce dersleri, öğrencilerin dil becerilerini geliştirmek, kültürel farkındalıklarını arttırmak ve kendilerini İngilizce olarak ifade edebilmek için kapsamlı bir program sunmaktadır. Eğitimgen Akademi'ye katılarak İngilizceyi etkili bir şekilde öğrenmenin ve kendinizi güvenle ifade etmenin keyfini yaşayabilirsiniz.